Herkese merhaba. Öncelikle Dersim Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum bu davet için. Sevgili Başkanımız Cevdet Konak telefonda beni dil ve asimilasyon ve biz diye bir panele davet etmek istiyoruz, uygun musunuz, gelir misiniz dediğinde memnuniyetle gelirim dedim. Ben başka bir şey sormadım. Bu nedenle, bu vesileyle bir kez daha memleketimde olmaktan hani hakikaten çok mutluyum. Ama galiba ben her iki arkadaşımdan biraz farklı bir konuşma yapacağım. Yani bana önerilen, benim içinde konuşmam gereken kavramlarla sınırlı bir şey anlatacağım. Yani dille ilgili bir şey anlatacağım. Ve bizle ilgili. Hatta asimilasyonu da anlatmayayım. Çünkü bu 22. oldu. Ben aşağı yukarı 22 festivalin neredeyse hepsinde bu asimilasyonun çok konuşulduğunu hatırlıyorum. O yüzden asimilasyon kısmını da geçeyim. Dil ve biz meselesini biraz akademik bir pencereden, kendi yaptığım araştırmalardan anlatayım. Onu da böyle birkaç sadeleştirmek adına birkaç kavram içerisinde toplayayım. Şimdi bir tanesi, birincisi hatta şu. Şimdi dil meselesi aslında devletlerin meselesi. Yani topluluklardan önce devletlerin meselesi. Devletler de bunu ne zaman mesele yapmışlar? 19. yüzyılda. Yani biz ona akademik literatürde modern dönem diyoruz. Modernleşmenin kurulmasıyla, ulus devletlerin kurulmasıyla dil meselesi merkezi bir önem taşımış. Daha önceki dönemlerde bu kadar önemli bir şey değil dil. Sebebi de şu. O dönemin literatürüne göre millet olmak için birkaç kriter var. Onların başında dil gelir. İlginç bir şekilde millet olmak ne demektir kriterleri konusunda sosyalistler de, kapitalistler de, yani Marksistler de, Marksist olmayanlar da genellikle mutabıktır bu dil konusunda. Yani dil onların en önemli kriterlerinden biridir. Aynı dili konuşmak. Öyle olunca hangi dilin ne kadar konuşulduğu, hangi dilin ne kadar nüfus tarafından kullanıldığı önemli bir mesele haline gelmiş. Çünkü dünyada devletlerin, ulus devletlerin inşasında temel kriter bu olmuş. Hatta mesela içimizde sosyal bilim okuyan genç arkadaşlarım bilirler, istatistik diye bir bilim var. İstatistik biliminin kuruluşunun sebebi de bu aslında. Yani hangi dilin, daha doğrusu nüfus sayımları ama nüfus sayımları içinde de hangi dilin ne kadar nüfus tarafından konuşulduğu, nerede konuşulduğu, bunların tespit edilmesi.
Bu tam olarak 19. yüzyılın ortalarında başlıyor ve bütün dünyayı etkiliyor. Bütün dünyada modern nüfus sayımları da bu dönemde başlıyor. Yani nüfusu saymak dediğimiz şey her zaman var ama daha çok haneler sayılıyor ve erkekler sayılıyor. Çünkü temel amaç askerlik ve vergi. Öyle olunca erkekler önemli ve haneler önemli. Mesela biz bu yüzden diyelim ki 500 sene önce herhangi bir Dersim köyünün, tabii 500 sene önce varsa yani, herhangi bir Dersim köyünün kaç haneden oluştuğunu biliyoruz. Bu hanelerin Müslüman olup olmadıklarını da biliyoruz. Müslüman değillerse Ermeni mi, Rum mu, Süryani mi, Yahudi mi bunu da biliyoruz. Nereden biliyoruz? İşte o vergi kayıtlarından. Ama modern nüfus sayımlarının ayrıcı özelliği kimlikleri saymak. Bunun tekrar altını çiziyorum. Modern nüfus sayımlarının ayrıca özelliği kimlikleri saymak. Yani aslında dilleri saymak. Kaç dil var ve hangi dili kim ne kadar konuşuyor. Bu Türkiye'de Türk modernleşmesinde Osmanlı'nın son döneminde başlamış. Ama tabii böyle oturması, kökleşmesi Türkiye'nin 1927'deki nüfus sayımıyla olmuş. Diğer devletler, diğer bütün batılı modern devletler hangi nüfus sayımları konuşulduğu, hangi dilin ne kadar nüfus tarafından kullanıldığı önemli bir mesele haline gelmiş.
Dilin ne kadarı için bir
Çünkü dünyada devletlerin, ulus devletlerin inşasında temel kriter bu olmuş. Hatta mesela içimizde sosyal bilim okuyan genç arkadaşlarım bilirler, istatistik diye bir bilim var. İstatistik biliminin kuruluşunun sebebi de bu aslında. Yani hangi dilin, daha doğrusu nüfus sayımları ama nüfus sayımları içinde de hangi dilin ne kadar nüfus tarafından konuşulduğu, nerede konuşulduğu, bunların tespit edilmesi. Bu tam olarak 19. yüzyılın ortalarında başlıyor ve bütün dünyayı etkiliyor. Bütün dünyada modern nüfus sayımları da bu dönemde başlıyor. Yani nüfusu saymak dediğimiz şey her zaman var ama daha çok haneler sayılıyor ve erkekler sayılıyor. Çünkü temel amaç askerlik ve vergi. Öyle olunca erkekler önemli ve haneler önemli. Mesela biz bu yüzden diyelim ki 500 sene önce herhangi bir Dersim köyünün, tabii 500 sene önce varsa yani, herhangi bir Dersim köyünün kaç haneden oluştuğunu biliyoruz. Bu hanelerin Müslüman olup olmadıklarını da biliyoruz. Müslüman değillerse Ermeni mi, Rum mu, Süryani mi, Yahudi mi bunu da biliyoruz. Nereden biliyoruz? İşte o vergi kayıtlarından. Ama modern nüfus sayımlarının ayrıcı özelliği kimlikleri saymak. Bunun tekrar altını çiziyorum. Modern nüfus sayımlarının ayrıca özelliği kimlikleri saymak. Yani aslında dilleri saymak. Kaç dil var ve hangi dili kim ne kadar konuşuyor.
Bu Türkiye'de Türk modernleşmesinde Osmanlı'nın son döneminde başlamış. Ama tabii böyle oturması, kökleşmesi Türkiye'nin 1927'deki nüfus sayımıyla olmuş. Diğer devletler, diğer bütün batılı modern devletler nüfus sayımları için bir soru formu hazırlamışlar. Ve o soru formunun en kritik sorusu ana diliniz nedir sorusu. Bakın 19. yüzyılın ortalarında bütün ulus devletler kendi sınırları içerisinde kimin hangi dili konuştuğunu, daha doğrusu kimin ana dilinin ne olduğunu kaydetmekle başlamışlar. Osmanlı'da da böyle ama bu tabii Cumhuriyet'te çok daha oturuyor. Benim kuşağımdan olan arkadaşlar nüfus sayımlarını hatırlayacaklar. Yani sokağa çıkma yasağının olduğu dönemde bir nüfus memuru gelirdi. Bir soru listesi vardı. O sorardı. Ev sahipleri de sırayla cevaplarlardı onu. O sorulardan bir tanesi ana diliniz nedir? Aslında şöyle söyleyeyim. O soru o nüfus sayımının en önemli sorusu. Çünkü o soru kimin hangi etnisiteden olduğunu belirliyor. Yani arkadaşımın, Fırat arkadaşımın dediği gibi yani Kürtlerin sayısını öğrenmek istiyorsa ana diliniz nedir sorusuna ana dilim Kürtçedir diye cevap verenlerin sayısına bakıyor ama sadece ona bakmıyor. Onların nerede yaşadıklarına da bakıyor. Aslında onların adreslerine de bakıyor. Aslında elinde etnisiteyle ilgili böyle inanamayacağınız ayrıntılı bir rapor çıkıyor yani. Devleti kim yönetiyorsa, bu işlere kim karar veriyorsa onların elinde. Bunu bütün Avrupa devletleri yapıyorlar. Biz bu yüzden bugün mesela böyle enteresan bilgilere sahibiz. Yani Türkiye'nin 1927 yılında yaptığı nüfus sayımında 22 tane ana dil çıkmış. Yani Türkiye'de 22 tane ana dil var. Bu, ben bir sosyoloğum, ben sosyoloji bölümü hocasıyım. Mesela benim gözümden baktığımızda bu muazzam bir zenginlik. Ama modern teoriler için, modern devletler için, dönemin devletleri için bu büyük bir tehlike. Benim muazzam zenginlik dediğim şey devletler tarafından büyük bir tehlike olarak görülünce ister istemez ne oluyor? Çözümler, çözüm arıyorlar. Çözüm, öteki dilleri konuşan nüfus gruplarını dağıtmak. Bakın bu politika sadece Türkiye'ye has bir politika değil tabii. Bütün aslında şöyle söyleyeyim, o soru o nüfus sayımının en önemli sorusu. Çünkü o soru kimin hangi etnisiteden olduğunu belirliyor. Yani arkadaşımın, Fırat arkadaşımın dediği gibi yani Kürtlerin sayısını öğrenmek istiyorsa ana diliniz nedir sorusuna ana dilim Kürtçedir diye cevap verenlerin sayısına bakıyor ama sadece ona bakmıyor. Onların nerede yaşadıklarına da bakıyor. Aslında onların adreslerine de bakıyor. Aslında elinde Etnisite ile ilgili böyle inanamayacağınız ayrıntılı bir rapor çıkıyor yani. Devleti kim yönetiyorsa, bu işlere kim karar veriyorsa onların elinde. Bunu bütün Avrupa devletleri yapıyorlar. Biz bu yüzden bugün mesela böyle enteresan bilgilere sahibiz. Yani Türkiye'nin 1927 yılında yaptığı nüfus sayımında 22 tane ana dil çıkmış. Yani Türkiye'de 22 tane ana dil var. Bu, ben bir sosyoloğum, ben sosyoloji bölümü hocasıyım. Mesela benim gözümden baktığımızda bu muazzam bir zenginlik. Ama modern teoriler için, modern devletler için, dönemin devletleri için bu büyük bir tehlike. Benim muazzam zenginlik dediğim şey, devletler tarafından büyük bir tehlike olarak görülünce ister istemez ne oluyor? Çözümler, çözüm arıyorlar. Çözüm, öteki dilleri konuşan nüfus gruplarını dağıtmak. Bakın bu politika sadece Türkiye'ye has bir politika değil tabii. Bütün modern devletlerin politikası. Yani Avrupa devletlerinin de 1940'tan önceki politikaları temel olarak böyle. Öteki dillerin bir şekilde halledilmesi. Yani ya asimile edilmesi, ya o nüfus, o dili konuşan nüfusun sevk edilmesi, iskan edilmesi, yerinden edilmesi, hatta katledilmesi. Şimdi tarihte böyle enteresan bir şekilde bu, yani resmi tarihlerde böyle çok isyan kelimesi geçiyor. O isyanı, bu isyanı, şu isyanı, bilmem ne isyanı diye. Aslında onların büyük bir bölümü öteki dilleri konuşan nüfusun tasfiye edilmesini meşrulaştırmak için uydurulmuş gerekçelerdir. Gerçekte çoğunda isyan yoktur. Yani yüzdelik olarak söylersem yani %90'ı isyan değildir. %90'ı aslında öteki dilleri konuşan nüfus gruplarını tasfiye edip atmaktır, dağıtmaktır. Buradan mesela Cumhuriyet deneyimine gelebilirim, Türkiye'nin tecrübesine. Biliyorsunuz bizim ülkemizde 1934 yılında, aslında 1932 yılında bir kanun hazırlanıyor. 2 yıl üzerine çalışıyorlar. 1934'te yasalaşıyor. Yani 2 sene üzerine çalıştıkları bir kanun var. Kanunun adı çok basit, yani iki kelime, İskan Kanunu. İskan Kanunu dönemin gazetelerine nasıl yer almış biliyor musunuz? Bu kanun Türkiye'de tek dil ve tek kültürlü bir toplum yaratma kanunudur. Bakın, tek dilli ve tek kültürlü bir toplum yaratma kanunudur. Aslında kanun bir dil kanunudur. Aslında kanun öteki dilleri tasfiye etmek, yok etmek ve bir tek dilli bir toplum yaratma kanunudur. Şimdi biz bazen zannediyoruz ki bu tabii Kürtlere yönelik bir şey ya da Ermenilere yönelik. Mesela şeyden size bir örnek vereyim. Gönen, Balıkesir'in Gönen ilçesinde işte <clears throat> Cumhuriyet Gazetesi'nin 1936 yılında, yanılmıyorsam 21 Mayıs'ta Çünkü şehirde, çarşıda ve pazarda Arnavutça, Gürcüce, Pomakça ve Çerkesçe konuşulması katiyen yasaklanmıştır. Çünkü oralar bir muhacir memleketi. Yani Balkanlardan gelen nüfus oraya toplanmış ve tabii herkes kendi ana dilini konuşuyor. Bu diller yasaklanmış. Aslında Kürtçe, Kürtçeden önce Ermenice, bu diller üzerindeki baskılar, yasaklar falan tamamen bu nüfus ve dil politikasının sonucudur.